Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kendimize ev aldık, araba aldık ve Roblox'ta evimizi gezeceğiz. Yani Roblox'ta görmediğiniz şeyleri göreceksiniz diyebilirim. Ben Roblox normalde çok oynamam, fazla oynamam. Ama sizler için bir video çekeceğim dedim ve o videoda da Roblox olsun istedim. Şu anda evimizi gezdireceğim size ilk önce. Evimizde şöyle arabamı göstereyim ilk önce. Böyle bir arabam var. Arabam eski arabalardan ama lüks ve güzel araba. Şimdi evimizin içine bir gidelim. Kapımızı açtık, kapattık. Şimdi size evimizi anlatayım arkadaşlar. Burası evimin mutfağı. Ondan sonra şuradan bahçeye çıkabiliyoruz. Diyeceğim de çıkamıyoruz. Tamam açıldı. Şuradan bahçeye çıkabiliyoruz. Bahçede işte burada futbol oynayabiliriz. Yeşillik bir alan diyebilirim. Burada bahçeyi sulamak için veya bahçeye bir şeyler ekmek için kullandığımız bir kulübemiz var. Ondan sonra evin içine girmeyelim. Bir şuraya yanlara bakalım. Şu yanlar boş zaten. Yanlarda bir şey yok. Şimdi evimizin içine giriyoruz. Kapımızı kapattık. Üst kata çıkalım. Evimiz gayet güzel. Üst katta bu odaya giriyoruz. Bu oda benim odam. Güzel yatak odam. Yani burada uyuyabiliyorum. Başka bir şey yapamazsın zaten. Burası banyo. Klozet var. Jacuzzi'miz var. Yani jacuzzi değil de küvet gibi. Ondan sonra kalkıyoruz. Burada banyo yapabiliyoruz. Şurada lavabomuzu yapabiliyoruz. Dişlerimizi fırçalayabiliyoruz. Ama insanların önünde yapma. <laughs> O zaman ondan sonra şuraya gidiyoruz. Balkonumuz diyeceğim. Yani balkonumuz değil de elbiselerimizin olduğu alan. Şuradan çıkıyoruz. Yani arkadaşlar ben de evimi ilk defa sizlerle birlikte görüyorum. Çünkü evimi daha yeni inşa ettim. Odamızdan çıktıktan sonra şurada yine lavabo var. Özel misafirler için. Klozet. Ondan sonra burada misafirler için yatak odası var. Şurada bilgisayar var. Yani burada sadece misafirler için değil, benim için, ailem için, her şey için yani. Sadece misafirler için değil tabi. Şuradan şu balkona çıkalım. Kapıyı açalım. Şuradan balkonumuza çıkıyoruz. Balkonumuzda bir jacuzzi'miz var. Jacuzzi'mize biraz keyif edelim. Şu düğmeye bastığımızda köpükleniyor herhalde. Tam anlayamadım. Neyse. Jacuzzi'mizden çıkalım. Burada oturuyoruz. Burada güzel bir kahvaltı olur. Bence çok güzel hatta. Dışarıya bir bakalım. Dışarısı çok güzel. Yani dışarısı ferah, temiz, yeşillik bir alan. Burada tabii güzel evler var. Bunlar tabii komşularım yani ben değilim. Şuraya düştük. Şurası herhalde neresi burası? Burası da yan bahçe aynen. Şurada kendime işte ızgara yapabilirim falan filan yani. Izgara, hamburger, dilediğin ne varsa.
Balkondan düştük. Şimdi bir içeriye gidelim. Şu ne oluyor? Bebek istedik. Bebek. Ama bebek istemiyorum ya. Bebek gelmesin. Hayır diyelim. Kaldırdık. Şimdi burada şöminemiz var. Arkadaşlar bildiğiniz güzel bir oyun. Şurada buzdolabımızda yiyeceklerimiz var. Buzdolabı tırmandım. <laughs> Alttaki çekmeceyi açabiliyor muyuz? Hayır. Şurada size için dolaplarımı, her şeyimi açabilirim yani. Neyse kapatalım. Zaten açmaya gerek yok. Biliyorsunuzdur. Herkesin evinde bir mutfak var. Ondan sonra şuradan burası garajımız. Garajımızı kapatmayı unutmuşuz. Tabi burada arabamıza biniyoruz. Bir inelim şuradan. Kapılarımızı kilitlememiz lazım. Ama kilitleyemiyorum yani, az önce kilitlenebiliyordu. O zilmiş. Bu arada arkadaşlar gripim, kusura bakmayın. Ben mesela şu kardeş kapısını kilitlemiş. Şuradan çıkalım. Şu kapımızı kilitleyebilsek çok iyi olacak. Şu ışıkmış. Işıklarımızı şimdi üst kattan başlayalım. Tüm ışıklarımızı kapatalım. Sonuçta evde olmayacağız. Şuradaki ışığımızı kapattık. Şurada ışık. Şuradaki ışığımızı da kapattık. Çıkıyoruz. Burası zaten kapalı. Ondan sonra şurayı da kapatalım. Burasında. Aa, burası kapı açık kalmış. Hemen kapımızı kapatıyoruz. Kapımız kapandı. Işığımızı da kapattık. O zaman hadi inelim. Şu ışığı da kapatalım. Evimiz karanlık kalsın. Şuradaki bu ne tam anlayamadım. Neyse. Şuradayız. Şurası garaj zaten. Ondan sonra şuradaki ışığı da kapatalım. Bu odanın ışığı nerede?
Şömine yanıyor öyle arkadaşlar. Evimizde çok kaldık. Yani şurayı da kapattık mı? Tamamdır. O zaman çıkalım evimizden. Normalde şu yukarıda şey olması lazım arkadaşlar. İşte kameraya bak, evini kapat falan filan olması lazım da bulamadım. O zaman çıkalım, biraz gezelim. Sizlere etrafı gezdireyim. Burada havuz vardı. Yani havuz vardı dediğim dışarıda havuz vardı. Bizim evde değil. Şuradan geriye gidelim. Bu arada arkadaşlar oyunumuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kardeşim de yanımda beni izliyor. Şurada inelim. Ondan sonra havuz burası arkadaşlar. Şu an tabii akşam. Akşam nasıl havuza gelir mi diyorsunuz tabii. Olsun, biz gireriz. Şuradan çıkalım. Tam park edemedik ama olsun. Biraz yaklaştıralım. Şurası park alanı çocuklar için. Biz de girelim, ne olacak ki? O zaman çıkalım. Havuzumuzda şurada at mı var? Neyse. Şunu kapatalım. Şu ne tam anlayamadım. Şurada salıncak var. Sallanalım o zaman. <laughs> O yağmur yağdı. Şu anda yağmur yağıyor arkadaşlar. Şu güzel havada. Hoppa. Kalksana. <laughs> Biraz havuzda gezelim. Şurada Rockstar var. Burası banka. Bankada ne yapalım? Bankada yapacak bir şey yok bizim için. Şu bankanın üst katı. Neyse, inelim. Arkadaşlar bu videoda size evimi gösterdim Roblox'ta ama tabii ikincisini çekeceğiz bu videonun. Bu bölümümüzde evimi gösterdim. Şimdi arabamızı da gösterdim. Geri evimize gidiyoruz. Şuradan çıkıp evimize gidelim. Zaten evimiz havuza yakın. Zaten şu anda da yağmur yağıyor.
Şu garajı açtık. Arabamızı park ettik. Çıkıyoruz. Garaj kapansın arkadaşlar. Biz şuradan girelim. Şu garajın ışığını kapatalım. Evimizin ışığı açık kalsın. Şu açık kalsın yani. Evimizde kameralar vardı arkadaşlar normalde de şu anda nasıl onu çıkaracağım bilmiyorum. Ama siz biliyorsanız tabi yorumlarınızı da bekliyorum. O zaman bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Şu eve bastığımızda aynen bak şu eve bastık oluyor. Mesela şu anda arkadaşlar videoyu kapatmadan önce göstereyim. Şu kameraya baktığınızda mesela bunlar kameramız. Yani evin her yerinde kamera var. Şu anda ışıklar kapalı olduğu için tam görünmüyor tabi. Evimizde kimse yok. O zaman kameramızı kapattık. Şu ne tam anlayamıyorum. Evimizin rengi. Evimizin rengi ne olsun? Boş ver, evimizin rengi böyle kalsın. Ondan sonra şu ne? Başka. Şu şeyi arkadaşlar kilit ile garajın arasındaki şeyi basıyorum ama olmuyor. Ve de tam anlayamadım. O zaman arkadaşlar evimize gidelim. Tın tın. Kendi kapımıza niye giremiyoruz ev? Kendi evime giremiyorum. Şuradan kamerada kimse yok zaten. Kameralar nerede? Kameralar gizli herhalde. Şuradan. O ne ses geldi tam anlayamadım. Ama oyundan geldi yani. Şu garajı açalım o zaman. Garaj da açılmıyor. O zaman biz şey yapalım. Böyle evimize girebiliyor muyuz? Hayır. Garaj da açılmıyor. Dışarıda kaldık ya. Bir türlü evimize giremiyoruz şu anda. Evimize nasıl gireceğiz? Şuradan da giremiyorum. Şu adamın garajı açık kalmış.
<laughs> Adamın evine girdik ama onunki de bizimki gibi aynı zaten. Arkadaşlar bizi hırsız sanmayın ha. Yani biz hırsız değiliz, merak etmeyin. Hemen çıkalım bu evden. Adam açık unutmuş. Yani onun için yapacak bir şeyim yok. Şuradan çıkalım hemen. Şu eve girebilsek videoyu sonlandıracağım. Şu garajı açıp da girebilirim ama giremiyorum. Şu şeye basıyorum da ne işe yarıyor bilmiyorum. Evime niye giremiyorum? Az önce evime girebiliyordum. Huhu. Thank. Arkadaşlar <laughs> yanlış kişinin evine girmeye çalışmışız, baksanıza. Bir de bu eve girdik. Şey dedik hani bu arabamıza benziyor. Yani ben içimden dedim tabii falan ama bizim evimizdeymiş, o yüzden giremiyormuşuz. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Şuradan garajımızı kapatalım. Evimize girelim. Ben de diyorum niye evimize giremiyoruz? Başkasının evine girmeye çalışıyorum. Ama bu benim evim, yani evleri karıştırmışım. Şuradan kapıyı açalım. Girelim. Kapıyı kilitleyelim. Bakalım. Hayır, olmuyor. Şimdi ışığı kapattık arkadaşlar. Üst kata gidiyoruz. Çok karanlık oldu. Uyuyacağız arkadaşlar. Şöyle ışığı açalım. Ve arkadaşlar az önce yaptığım hatadan dolayı özür dilerim. Şu karşıdaki eve girmeye çalışıyoruz. Ben de diyorum evim niye açılmıyor, yani kendi evime giremiyorum. En sonunda fark ettim zaten. O zaman arkadaşlar ben üstümü değiştirip yatacağım. Siz de eğer tabii gece izliyorsanız iyi geceler, sabah izliyorsanız günaydın falan filan. Neyse, boş yaptık. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Şu da şeymiş. Perdeleri falan kapatıyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.